İki, bir. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte PlayStation üçte FIFA on dokuzu çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar Mustafa oynamadı, oynamayı bilmediği için Mustafa, ben yapay zekaya karşı oynayacağım. Yani yapay zeka Mustafa gibi düşünün. Şimdi Mustafa şey Mustafa Beşiktaş, ben Galatasaray derbisi yapacağız. Yani Galatasaray'ı aldım, Mustafa Beşiktaş'ı. Ben siyah formayı, Mustafa kırmızı formadır. Maç başlasın. Mustafa. Hadi oynuyoruz. Arkadaşlar bu antrenman e, antrenmanı geçelim. Böyle maç başlasın size göstereceğim.
Special today.
Arkadaşlar maç başladı.
So Martin, I hope these two teams won't disappoint us.
Galatasaray versus Beşiktaş. Ve siyah forma benim, kırmızı Mustafa. Hadi başlayalım. Hadi Mustafa. Ama Mustafa da iyiydi ha.
Is the man in charge.
Ben siyah formayı. Hadi gol at. Uy, Mustafa kurtardı. Haydi haydi, oy kaydı. Kaydı kaydı hoppala.
Fernando.
Oy.
Wasteful pass, unforced error, really.
Quaresma atacak gibi.
Across the ball.
Quaresma atacak gibi. Şimdi Legrado. Atamadı. Berhaldo. Derdi yok gidiyor. Hadi derdi yok. Arkadaşlar burada biz oynuyoruz.
The attack.
Hadi derdi yok. Sert. Oy kurtardı.
Goalkeeper made the save, but he couldn't hold it.
Vur. Vur. Vur.
Head there.
Nereye atıyor ya?
Side in possession.
Hop. Oy düştük. Ya topu senden alamıyorum. Kayıyorum da. Bu sefer seni aldım. Oh. Sen aldın topu.
Very well played that.
Yine sen aldın. Ama gerçekten Beşiktaş'ın şeyi iyi, defansı iyi.
Keeps it going.
Hayır! Tuttu. Kaleci tuttu. Muslera. Kaleci Muslera tuttu. Yani benim kaleci tuttu. Hadi Eren derdi yok. Sen bir şut çek. Uy, direkten döndü. Direkten döndü.
So we'll restart with a throw in.
Kaç. Vuralım bakalım. Hadi, hadi, vur, vur. Ya. Sıfır sıfır şu an arkadaşlar.
Clock going
Hoppala kaydım. Bir şey yok ya. Hayır.
Well, they're back defending and they've cut the pass out there.
Oy.
And maybe that will ease the pressure.
Arkadaşlar bildiğiniz üzere pazar günü Galatasaray ile Beşiktaş derbisi olacak.
Get away here.
O yüzden bunu yapıyoruz. Hani şimdi pazar günü Galatasaray ile Beşiktaş derbisi olacak. İşte ona puanlıyoruz. Bence Galatasaray rahat e, üç bir alır.
Ball in there as he can heading on to waiting to receive it.
Yok üç bir değil, üç iki alır. G S üç iki alır bence Beşiktaş.
Blocked by Ali Asia.
İşte o yüzden biz derbi yapıyoruz. Bakalım kim kazanacak. Şimdi derdi yok, gidiyor. Derdi yok.
Fine cross.
Vur.
Well, the ball better response from his teammate in the middle.
Hayır.
The defender got there first, though.
Hadi. Hadi. Aa. Hadi vur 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 vur. Hayır. Hayır. Taç.
Shooting, but it wasn't a very good shot.
Vur. Aferin. Sert şut.
Well, he's missed the target by some distance in the end.
Arkadaşlar olmadı bu da. Haydi haydi. Tam zamanı şimdi. Gol bence.
Gary up!
Tuttu ya. Mustafa tutuyor sürekli.
Referee's given a corner.
Tutuyor sürekli. Arkadaşlar penaltı. Mustafa Beşiktaş penaltı yaptı. Pozisyon. Pozisyon yok ama. Vuruyorum. Gol! bir sıfır. bir sıfır. Eren Derdiyok. Galatasaray bir. Beşiktaş sıfır. Yani ben bir gol attım, Mustafa sıfır gol.
Very neat penalty.
Gol.
Goalkeeper chance.
Bakın.
Some people are cut out for this summer.
Penaltı golü. Mustafa faul yapmıştı. Ceza sahasının içinde.
Galatasaray then with the lead.
Haydi, haydi. Hadi. Ara pasını at. Hadi, hadi. Sen şut.
From the goalkeeper.
Tuttu. Hadi kaleci. Çok zamanlı, çok zamanlı şans. Haydi, hadi, hadi, hadi. Ha.
Gary Medel.
İkinci golü de atmamız lazım. Çünkü Mustafa bir geri dönüş yaparsa kötü olur.
Quaresma.
Galatasaray için. Muslera.
Tried his luck from a long way out.
Muslera.
The goalkeeper very comfortable in dealing with it.
Arkadaşlar Muslera benim kalecim, unutmayın. Ya ara pas niye atıyorsun ya?
That's a straightforward piece of work for the goalkeeper.
At kafa.
There'll be two more minutes to be added on by the referee there.
Sen de kafa. Hadi hadi. Hadi bu gol şansı olabilir. Haydi hadi Galatasaray. Hadi Galatasaray. Şut. Vurmadı. Vur.
Gol! iki sıfır Younes Belhanda!
Bay bay kırmızı araba kırmızı.
Younes Belhanda! Atar. Şans işte. iki sıfır. Ben iki gol attım, Mustafa sıfır gol attı.
Talk about luck.
Pozisyon.
Save, but straight into the path of the attacker.
Oy, Icardi'li golü gibi. <laughs>
That's another
Arkadaşlar gel gel bir goldü. Çok iyiydi.
restarting at two nil.
Arkadaşlar ilk yarı gitti. İkinci yarıya geçiyoruz. Hadi. İkinci yarı başlıyor.
They've decided to make a change.
Bak bak.
Being behind, you can understand that.
Atar. Belki kırmızı atar. Belki Beşiktaş atar Mustafa. Oy, güzel pasta ama bunu kabul et.
Negredo.
Oy, gidiyor ama ben bırakmadı.
Landa.
Haydi haydi hadi hadi. Pas at, pas at.
Fernando.
Hadi bir tane daha ara pas. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Hadi hadi ortaya geçin. Sen şut.
It's in now.
Vur. Kafa. Hadi hadi. Ya. Oy, kaleciyle gidiyor. Hadi hadi. Sert bir şut olmadı. Arkadaşlar hatırladıysanız ben bir penaltı da attım. Bir tane de Younes Belhanda atmıştım.
Still shows the game. He had a sixth sense there to get to the right position and hit the ball.
Bu ara pas olsaydı goldü burada.
Manager thinking for the away side, time for a change.
Hoppala.
Pepe.
Sana bir penaltı çekeyim. Ay faul çekeyim mi?
Free kick coming up.
Abi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
There's going to be an alteration now, and with the team trailing, you can understand why he's going to make it.
Güzel. Bir şey yok. Hadi sen de vur. Hadi. Hadi. Hadi.
Gary Medel.
Ah Allah.
Tackle is strong.
Ah,
Now it goes into the wider areas where they've got a winger waiting. Adriano.
Haydi, haydi, haydi.
It's a turnover in play.
Tam zamanı şimdi.
Fernando.
Haydi çek. Ya vursana artık.
Almost wanted the ball on that occasion. He wants it returned, and it's returned to him.
Eren derdi yok. Eren derdi yok. Rodriguez. Rodriguez gidiyor.
Work by the keeper.
Kaleci.
Corner given.
Arkadaşlar açıldı.
Eager to get in behind the opposition, caught offside.
Offside'miş arkadaşlar.
Well, time is ticking away. It's time for a change, and here it comes.
Vuruyor. Arkadaşlar bu korner değil. Hadi hadi hadi.
Gary Medel.
Oy. Bir şey yok.
Free kick in progress. Well, there is
Kırmızı kart nasıl Kırmızı kart olamaz. Pozisyonda kırmızı kart yok. Kırmızı kart dedim. Şu an kazanma oranım yok. Mustafa on bir kişi, ben on kişi. Kırmızı kart dedik ya. Galatasaray kırmızı kart yedi.
They're grateful for that.
Sen kırmızı gibi.
Arkadaşlar az kaldı futbolumuz.
Like that, get back on the ball when they're defending so much.
yetmişinci dakika doksanda bitiyor.
Ben, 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 ben.
Yani o yarım saat yok. Ee, az var. iki dakika kaldı galiba.
Ama bak biz buraya atarız.
Evet, oraya atmam lazım. Hay! Hay! Atamadı. Kaleci burada. Haydi haydi Galatasaray haydi. Tam zamanı şimdi. Haydi gençler. Oy, adam Icardi gibi düştü. Dog! Gol!
Bir tane gol atamadı, sadece bir tane attı.
Dog! Belki atarsın. Dog! üç sıfır. Icardi. Icardi <laughs> gibi atladı. üç sıfır.
Breakaway.
Galatasaray üç. Böyle gol pozisyonu.
Executed to perfection.
Galatasaray üç. Beşiktaş sıfır. Mükemmel gol.
Showed it there. Well, they've widened the margin now.
Az kaldı futbola. Dakikalar. Son dakikalarda G S gelişiyor.
Real good contest between these two as they try to
Haydi. Aha dört de geliyor. dört de geliyor. Ah, dört gelmedi.
Going to be a throw. Can't see there's too many signs of stopping.
Offside mı? Yok değilmiş.
No, it took a lot of skill that
Arkadaşlar o gol pozisyonuydu az önceki. O gol değildi.
play from his teammate.
Hadi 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 penaltı mı çeksem acaba?
Here is Babel.
<laughs> Sen penaltı çeksen çocuk sevinseydi la. <laughs> Bir dakika ya, Mustafa da gol atsın. Bir dakika bir şey deneyeceğim ya. Öyle olur mu?
Now that's a throw.
Bir dakika şöyle gel bakalım. Şöyle al topu. Ya yapamadım. Arkadaşlar belki gol atar. Çünkü yapay zeka da güçlü birisi. O kadar da kolay değil. Sana bir tane faul. <coughs> Arkadaşlar pardon.
Well, now they've won the ball back in the middle of the park by intercepting that pass.
Hadi. Ay. Beşiktaş aldı. Beşiktaş. Haydi dört bekliyoruz. Dört bekliyoruz. Dört bekliyoruz. Oy! Ama arkadaşlar söyleyeyim mi? Atakta yani saldırıda en iyisi Mustafa'ydı yani. Atak yani saldırı, topu alma. Ay ofa. Sarı kart abi.
Erkin.
doksan artı üç. Hadi hadi.
See the width on his face.
Hoppala aldı. Aldı.
Muscle's gone.
Ara pas. Ver. Ver artık. Ver Galatasaray. Hadi hadi hadi. Evet arkadaşlar maçımız bitti. Ben üç sıfır kazandım. Ama Mustafa.
On one side.
Mustafa.
Ben kazandım, sana da Ama burada geldik.
Hadi gel. Evet. Hadi gel kapanışı yapalım.
Ha?
Evet arkadaşlar, bir günlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like Mustafa.
Hayır.
Bak burada kamera. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Ve de
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve aha oynarız.
ama araba da oynuyor.
Arkadaşlar G T A beşin gelmesi için bu videoya like atın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.